Evet Ezda, ne yapıyoruz?
Bisiklet sürüyorum.
Ne sürüyorsun?
Bisiklet.
E, sürmeyi biliyor musun?
Evet. Ben de süreceğim.
İyi hadi sür bakalım. Hadi başla.
Ben şimdi seni geçeceğim abla. Çekil istersen. Baba ben de süreceğim.
Tamam sen de sür.
Onu çık, ben de süreceğim.
Şimdi sıra Barış'ta.
Ben şunu döndüreyim.
Barış sen ne yapıyorsun?
Ben de süreceğim.
Sen sürmeyi biliyor musun?
Evet.
İyi hadi sür bakalım. Haydi başla.
Hadi hızlı.
Vay Barış da çok güzel gidiyor ha. Hadi hızlan hızlan, daha hızlı daha hızlı, hadi hızlan Barış. Barış çok güzel gidiyor ha. Aferin sana.
Arkadaşlar bir de yağmur yağıyor.
Evet yağmur yağıyor bir de.
Yağmurda.
Yerler de ıslak, yağmur da yağıyor.
Sıra sıra sürüyoruz biz. Şimdi ben şuna...
Yavaş git, yavaş git bak. Yerler ıslak, yavaş git, tamam mı? Hadi başla. Hadi hızlan. Hızlan Ezda, hızlan.
Baba ben ablamı geçerim abla. Biraz hızlı.